Merhaba dostlar. NovaCore YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size kısaca N8n'i kurmayı göstereceğim. Öncelikle bu komutlarla bilgisayarınızda Node.js'yi kurduğunuza emin olun. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda kurulu. Şimdi N8n'i lokal olarak bilgisayarımıza kuracağız. Şimdi N8n'i çalıştıracağız. Bunun için CMD'ye sadece adını yazmak yeterli olacaktır. Localhost üzerinden sitemiz açıldı. O harfine basarak direkt olarak tarayıcıyı açabilirsiniz.
Arayüze ulaştık. Normalde üyelik isteyen N8N lokal üzerinden bedavadır. Herhangi bir deneme süresi veya yükseltme istemedi gördüğünüz gibi. Burada baya bir servis mevcut. Büyük sosyal medya API'leri ile bağlantılı örnek olarak Telegram. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, görüşürüz arkadaşlar.